Evet, sırada bir ekonomist var, hem de modayla ilgileniyormuş. Bakalım ne kadar ilgileniyor modayla. Bilge gelsin, Cuma gün podyumda yerini alabilecek mi hep birlikte görelim. Hoş geldin.
Hoş geldin Bilge.
Özge bir an Bade'ye benzemiyor mu?
Benziyor.
Merhaba.
Bade İşçil'e benzetiyorlar mı seni?
İlk defa siz benzettiniz.
Sarı saçlı olsa benzerdi.
Benim arkadaşım senden daha güzel de.
Sarı saçlı olsa benzerdi.
Yani benim saçlarım doğal e, ama
Bade'nin de doğal.
öyle mi? Çok güzel ama onunki daha açık.
Doğal boya. Doğal boya.
Doğal bir boya kullanıyor.
<laughs> Organik boya kullanıyor.
O da güzelmiş.
<laughs>
<laughs> Özge.
Çok güzelsin. Ama birbiriyle alakası olmayan bütün parçaları bir araya getirerek muhteşem bir başarıya imza atmışsın diye düşünüyorum. Ee, güzel bir elbisen var. Çok senin yaşına, tipine uygun, fiziğine de çok yakışmış. Ama üzerine giydiğin ceketin onunla hiç alakası yok. O kadar romantik bir elbise giyip üzerine o kadar zımbalı bir ceket giymemeliydin bence. Ve o kadar modern bir çanta almamalıydın diye düşünüyorum.
Aksuarlar ne diyorsun?
Ee, aksesuarlar da hiç alakası, yani üzerindeki hiçbir şeyin birbiriyle alakası yok.
Yok öyle.
Ayakkabılar çok yanlış. Yani benim gördüğüm tek güzel şey elbisen ve sensin.
Teşekkür ederim.
Çağla.
Ben size
Yani aksesuarlar ve ceket ve çanta bambaşka bir dünyaya ait. Senin elbisenle ayakkabını yine ben birazcık yan yana koyabiliyorum. Koyamıyor değilim. Ama
O ayakkabıyı hiçbir şeyle yan yana koyamıyorum ben ya Çağla.
ya hayır yani şey onu sevmiş almış hani zaten bir de galiba şey de beyaz da değil.
Kuyruğa bak be.
Uh!
Fışık. <laughs>
Hakan Akkaya ne kadar mükemmelsin ya.
Harikasın bebeğim.
Ne kadar bir tanesin ya.
Şunu şey ceketini çıkarttırayım mı ceketini
<laughs> Ya.
Evet, ne olur.
istiyor musun?
Ya.
Ya benim anladığım şey Bilge şöyle yapmış. Bu elbiseyi çok sevdim, bu ceketi çok sevdim. Ayrı ayrı parçaları toplayıp hepsini bir arada giymiş.
Evet ya.
aslında ben yapmak istediğim şeyi söyleyebilir miyim?
Bakar mısın? Ceketi çıkardığında şu güzelliğe,
Söyle sen.
Fıstık yani.
Aynen,
şıklığa bak.
Fıstık.
aynen, aynen.
Yırt at onu. Çağla yırtıp atar mısın?
Cart diye bir ayırıyorum burada.
Hayır, ceketi ayrı.
Ayşe teyze oluyorsun sen bir anda.
Hayır, ceketi ayrı giyer yani. Çantayı da ayrı takar falan filan.
Hayır, yaşında ya...
Çanta bana güzel oldu işte bak ne.
Çağla, yaşında yaklaştı ya, tam, tam cırt Ayşe teyze oluyorsun.
Senin elbiseni giyen bir insana niye şimdi böyle şakalar yapıyorsun?
Aa,
Ayşe teyze de gencecik
Ay çok özür dilerim hayatım.
O ceket
zaten.
Aslında Hakan'ın kafası atmak istemiştim ama olmadı.
yerden... Bak, o ceket yerden yere vurulmayı hak ediyor zaten.
Ama ya ben böyle seviyorum açıkçası. Romantik elbiseler, zımbalı biker botlar.
Neyi seviyorsun? Rüküş olmayı mı seviyorsun? O zaman doğru doğru zımbayla doğru romantiği bir araya
Çok rüküş gözüküyor.
Ben seni yapmaya
getireceksin.
doğru kombin olmalı.
çalıştım match'i anladım ama sen yanlış parçalarla yaptın.
Bu romantik komedi olmuş.
Ha, romantik komedi evet olabilir.
Hayır.
O evet.
Hayır, bütün parçaları sevmiş ama yanlış kullan, yani tek başına olurlar.
Çağla'cığım tahtını alalım seni.
Peki kim yorum yapıyor? Yorum.
Çağla yaptı.
Ne yapayım?
Çağla yaptı mı yorumu?
Ha.
Ben e, ben evet ekleyeceğimi ekledim.
Çağla sustu, elleri konuştu.
Tamam, evet, fazla daha konuşmayacağım.
Tamam.
Ee, ş- keşke böyle gelmiş olsaydın.
Ya bana aslında söylediler ceketi çıkar bence diye ama ben dedim ki e, erkek arkadaşım da söyledi ama ben dedim ki yani bu benim tarzım.
Kim söyledi?
Eğer eğlenirsem de kendi tarzımla eğlenmek istiyorum dedim.
Tebrikler. Kendi tarzınla baba eğleneceğinin garantisini verebilirim sana.
Tebrikler.
Olabilir, sizin tercihiniz, sizin yorumunuz.
Şimdi tabii ten rengi de olabilir, aynı rengi de olabilir. Ayakkabı doğrusunun bu. Bu elbisenin altında.
Hmm.
Çantadan zincirsiz tavsiyem ama şimdi yok bizde.
Yani bak bu bu elbiseyi çok tü- yönlü kullanırsın. Bu elbiseyi sandalette giyersin, gündüz giyersin.
Evet.
O çantayla, topuklu ayakkabıyla akşam yemeğe gidebilirsin. Veya kulübe gitmek için de daha sert, düz parçalarla kombinlersin. Saçlarını şöyle üstünkörü bir to- at kuyruğu yaparsın. Ee, vücudun çok müsait zaten. Şimdi bir kız bu kadar iyi görünebilirken bir, bir tek üstüne ceket giyerek bunu kabul etmek istemiyorum. Çok kafamı karıştırdın. O ceketi çıkarınca bakmaya doyamıyorum sana.
Evet. Biz neden bir anda konuştuk?
Hı hı.
Yani sıra beklemedik. Yani hakikaten şoka girip
Şoka girdik.
Evet.
bu kadar güzel kadın, bu kadar güzel kız, bu kadar yanlış giyebilirdi. Bir e, şoktaydı. Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Şokumuzu atlattıysak puan verelim.
Puan vermek istiyorum ve lütfen eee, söyle- söylediklerimizi dinleyecek misin? Yine o <laughs> ben kendi tarzımla, küstahlığıyla mı devam edeceksin? Çünkü benim puanımı etkileyecek o.
Yok. Tabii ki dinleyeceğim. Ben e,
Okey. Tamam.
Biz inan ki yani senin tarzını bozmak istemiyoruz. Yani o bileklikleri gene tak.
Ama bak
Ama doğru değil.
Ama bir yerde bitirme kendini.
as evet.
O cekete sen kendi bitirmişsin.
hı hı.
Şu an çünkü bambaşkasın yani.
Hı hı.
Ama şey şey durumunu seviyorum. Hani zorluyorlar ya kendilerini. Evet, dantel bir elbise, zımba ona çok tezat ama doğru kullandığında
Ya bunun üstüne de-
Buna çok güzel olabilir tabii
nefis bir şey.
beyaz deri ceket bile
canım.
İşte ha, nefis bir şey.
giyersin. Ama aldığı
Renkli de giyer.
O riskini ben o riskini göz önünde bulundurarak puanlayacağım.
parça çok yanlış.
Risk aldın, sonu kötüydü ama hep kötü olacak diye bir kaide yok. Ne çok konuştum, durdurun beni.
Ay bir sus. Ay Hakan vallahi ya inanamıyorum ya.
<laughs> Oylamaya başla.
Doğru parçaları seçebileceğine inanarak altı veriyorum.
Teşekkür ederim.
Çağla.
Yedi.
Teşekkür ederim.
Altı.
Teşekkür ederim.
Risk, aldığın risk için, seni çok beğendiğim için değil.
Teşekkür ederim.
Ivana?
Çok yanlış kombin yaptın dolayı. Dört.
Teşekkür ederim.
Toplam yirmi üç puanın oldu. Bu arada seni biraz önce Bade'ye benzettik. Badeciğimizi de öpücükler, düğün hazırlıklarında kolay gelsin sana.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle.
Bay bay.
Bugün ne